Merhaba hanımlar, Derenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok şık bir modelle sizlerleyim hanımlar. Bakın şu şekilde ben zeminimin iki tanesini yaptım. İki tane de sizlerle yapacağım. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum hanımlar. Şu şekilde yazmamı da kaldırayım. Biraz da yakınlaştırmak istiyorum. Bakın araya 7 tane zürafamı yaptım. 7 zürafadan sonra 2, 4. geriye dönüyorum. 4. zürafama şu şekilde. 4. zürafama döndükten sonra aynı zürafamın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Her zürafama batarak birer kez batıyorum. Her zürafama bu tarafa ipimi getiriyorum. 3 tane zürafam kaldı. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Şöyle makasımı da çekeyim. Buraya da aynı şekilde pırpırımı yapıyorum. 2 tane zürafam kalacak. İkinci zürafamı yaptım. İpimi geriye aldım. Tekrar başta pırpırımı yapıyorum. Bir tane zürafam kalıyor. Onun içerisine de geri dönüyorum. Bir pırpır da tepesine yapıyorum. Şimdi ipimi birinci değil ikinci zürafama indirip şu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Bakın çok gevşek yapmıyorum. Tekrar zürafamın içerisine yaptığım dağın tepesine tekrar ipimi geri döndürüyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Şuraya tepeye 4 tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Bakın şöyle. Üçüncü pırpırımı yaptım. Ve dördüncü pırpırımı yapıyorum. Buraya 7 tane dördüncü pırpırdan sonra 7 tane sık iğne ile dolduruyorum.
Ve 7. Zemindeki zürafama batarak 8. sık iğnemi oluşturuyorum. Çiçeğimizin zemini bu hanımlar. Evet hanımlar, çiçeklerimin yapımına başlıyorum. Tepeye yaptığımız 4 tane pırpır vardı. Pırpırımızın ilkine ipimi sabitledim. Şuradan temizleyeceğim fazlalığı da. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bakın şu şekilde çok büyük olmayacak şekilde bir pırpır yaptım. Her pırpırıma batarak zürafamı oluşturuyorum. İpimi geriye alıyorum. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. İki tane zürafam kalıyor. İpimi tekrar geriye aldım. Bir tane pırpırımı yaptım. Tek zürafam kaldı. Onun da içerisine dönüyorum. Bir tane pırpırımı yapıyorum. İpimi temizliyorum. Diğer renklerini de ben oluşturup hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben diğer renklerimi de oluşturdum. Bakın ne kadar şık bir model oldu. Çıtı pıtı çok tatlı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı izleyerek kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.